Evet, bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün beşten yediye kadar işleyeceğim. Sonra sekiz, dokuz, on. Her gün üç sayfa ders işleyeceğiz İngilizce'den. Hemen başlayalım. Kapı door. Pencere window. Yazı tahtası board. Harita map. Sıra desk. Kalem tıraş pencil sharpener. <coughs> Kitap book. Okul çantası school bag. Kalem kutusu pencil case. Cetvel ruler. Silgi another. Masa table. Birazcık bekleyeceğim sizi. Umarım şu videoyu durdurup yazarsınız. Hadi bismillah diye geçiyorum. Evet, diğer sayfaya geldik şimdi. Burada diyor ki aşağıdaki diyalogları verilen cümlelere göre tamamlayın. Good morning, may I come in? Good morning, please come in. Mary, open the door, please. Sarah, give me the ruler, please. Of course. Open the window, please. Sorry, not right now. The pencil sharpener, please. Sorry. Here are you, here you are. Son sayfamız çünkü hızlı olmam. Open the board. Bu be quiet, please. Bu open the window. Bu da close the door. Bu da look at the board. Bu come here. Belki videoyu durdurup yazmışsınızdır, kısa oldu. Ama görüşürüz yine ki dersimizde.